Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle birlikte ışığımızın renklerini parmak şıklayarak yapacağız.
Part 5'e. Part 5'e hoş geldiniz. Evet.
Evet.
Ve part 5'e hoş geldiniz.
Hangi renk istersin mesela?
Uyuyor. Mavi. Yay.
Bak yapabiliyorum.
Aslında şurada bir şey var. Ama ne olduğunu bilmiyorum.
Yani parmağımı şıklattığımda düzeliyor.
Evet.
Mesela başka bir renk söyle.
Mor.
Mor.
Hı hı. Buna senin mor lan pembe benziyor.
Bakın arkadaşlar mor. Pembe bakın şu.
Pembik. Pembik.
Bakın arkadaşlar pembe bu.
Pembik.
Başka bir renk.
Morun başka bir rengi. Çok güzel lan Peppa moruna benziyor.
Evet başka lütfen. Bunu da ben böyle koyayım. Siz ışığın rengini görün. Evet.
Yeşil. Kırmızı. Yeah. Lanet. Ama bu da turuncu.
Şeytan var içimde. Azgın bir biçimde.
Ama bu da turuncu.
Önüne çekici kız çıkınca gidip çeker üstüne.
Bu da turuncu gözüküyor. Kusura bakmayın, şurada turuncu gözüküyor.
Pompalamasyon. Benim tansiyon. Arkadaşlar bakın ışık kadar kırmızı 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 kırmızı.
Bir dakika şurada dokunayım. Hakikaten yanıyor lan.
Evet arkadaşlar böyle dursun.
Yanacak.
Evet şimdi başka bir renk söyle canım kardeşim.
Sayı.
Sarı. İyi seçim.
Ha. Ha yani böyle şey sayı. Normal şeyin sayısı.
Turuncu mu?
Normal şeyin sayısı.
Ha.
Yay! Biraz da kapat kapat. Ha, normal. Normal yap bu normal.
Tamam oldu.
Tamam. Bakın. Bakın bu sihir.
Bakın. Bakın.
Yeah.
Mesela gece kitap okumak isterken.
Ama bu ışığı böyle şey yaptık. Öyle bir güçlendiydi ki öyle güçlü oldu. Aslında
Bakın arkadaşlar. Şöyle on off düğmesi var burada.
on off bas at.
Mesela off'a bastığınızda kapanıyor. On'a bastığınızda açılıyor.
Bunu hiç.
Arkadaşlar buradan yapmıştım onu bakın.
Bakın kumanda var.
Bak şimdi sen yap.
Bir de
Hadi.
İyi, iyi güzelmiş moycuk.
Moyuk mu güzel moyuk?
Hayır ben. Tamam.
Pembik mi moyuk mu?
Bir bulayım. Tap. Aa bu. Bu.
Hayır, moyuk değil.
Hayır.
Bu moyuk olacak. Bu moyuk olacak.
Hayır. Hayır çıklat. Çıklattım. Ha, mavi. Evet. Mavi.
Bu mavi olsun. Bu olsun. <laughs>
Yay. Ben de çaldım.
Smile alive on our bench. Head down. Bak şimdi Aliş sen renk değiştireceksin. Ben de ona göre şarkı söyleyeceğim.
Tamam.
Hayır Aliş sen oradan değiştire değiştire yapacaksın. Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda. Aşık ceset. Mavi mavi masmavi gözleri. Turuncuyla ne var? Havalı havalı havuç kafalı. Etrafı güzel kızlarla sarılı. Yine pembe mezarlık gördüm rüyamda.
Bir dakika.
Şeytan var içimde. Azgın bir biçimde.
Yeşil.
Bu pembe mor mu?
Ha mor.
Kırmızı yapsana. Hayır.
Hı.
Aynen kırmızı. Sana kırmızı çok yakışıyor. O o o. Sevdiğini yapmanın söyle bana. Hoşuna mı gidiyor?
Bir de gökkuşağı söyle.
Uyan güzel aç gözünü. Dinle aşıkın sözünü. Vermişim sana üzümü. Benim ay kızım sultanım.
Bak değişti. Değişiyor lan. Kendi kendine değişiyor bak. Bak vallahi billahi bir şey yapmıyor.
Evet arkadaşlar dokunmuyor. Bakın böyle bir mod var çünkü. Bakın mesela böyle de oluyor böyle.
Ben bir şey yapmıyorum. Gökkuşağı.
Bak bir de flash flash flash.
Böyle kendi kendine yapıyor.
Uyan güzel aç gözünü.
Neyse kumandayı bana ver.
Bir dakika.
Ben şıklatacağım. Sen şıklat.
Bir dakika. Ayna ayna hadi söyle benden daha arsız var mı?
Tamam şimdi şıklat şıklat.
Dünyanın sonuna doğmuşum ya da ölmüşüm ne haberim yok. Bakın şimdi. Uyan güzel aç gözünü. Bir dakika.
Ben bunları şıklamak öğreneyim.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Şıklayayım.
Dur. Şıngırefsiz dur, şıngırefsiz. Şıngırefsiz dur,
Bir tane sen bas. Şuna bas kırmızıya.
Şıngırefsiz bir dur.
Işığı.
Şıngırefsiz.
Bu ne yanmıyor?
Yeşil. Şarkı söyle bakayım.
Yeşil. Neydi lan?
<gasps> Üstündeki şortu çıkar hemen, o yıkanmadı. Şerefsiz bir de benim yatağımda oturuyor. Evet Aliş, yatağını alalım seni. Evet arkadaşlar, benden de bu kadar. Hadi iyi geceler.
Benim telefonda video.
Abone olmayı unutmayın. Bizi desteklemeyi ve kanala abone olup beğenmeyi unutmayın.
Yani benim videom.
Sizleri çok seviyoruz. Saat burada 2. Bye.
Yeah, kaç.